Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hill Climb Racing'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dışarıdan ses geliyor. Videoya ses geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar bugün önceki video kadar para biriktiremedim. Çünkü arkadaşlar zamanım çok yoktu. O yüzden bildiğim bir arabayı alacağım. Bildiğim güzel bir arabayı alacağım arkadaşlar. O arabada hemen canavar kamyon, yarış kamyonuymuş. Arkadaşlar bu araba çok iyi arkadaşlar. Bu araba ben vardı bırakmadan önce. O güzel motor çıktı. Ben bu arabayı gayet seviyorum arkadaşlar. O yüzden bunu yükseltelim birazcık. Hemen şöyle yükseltelim. Şuna da basalım, buna da basalım. Motora basalım. Motor önemli. Yakıtımız gitmesin. Her şeye basalım. Ve neredeyse her şeyi yaralamış olduk arkadaşlar. Ve oyun yine çöktü. Ben bunu bir halledip geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Oyunun çökmesini düzelttim. Anlamadığım bir şekilde çok yükseltme basınca oyun çöküyor arkadaşlar. Yani niye böyle oluyor anlamadım ben. Hemen bunu burada bir deneyelim. Ya da burada denemeyelim. Direkt dağda deneyelim. Arkadaşlar hızlı araba hem de yıkılmıyor. Lastikleri de büyük. Yerden de yüksek olduğundan böyle dağları çok kolay geçebiliyoruz. O yüzden yarış arabasının geçemediği yer, burada yarış arabası çok zorlanıyor mesela. Ama yarışma kamyonuyla hemen geçebiliyoruz gördüğünüz gibi. O yüzden bu arabayı seviyorum. Bu arada zorluk olarak tek pedal kontrolleri var. O da çok zorluyor. Hemen gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bunu bayağı uğraştım yapmak için ama yapamadım. Alacaktım bu aracı. Dedim ki videoda alırım. O yüzden almadım. Bunu fullesek nasıl olur acaba? Ben bu arabayı hiç fullemedim. Biliyorsunuz önceden de oynuyordum. Videosunu da çekiyordum. Ama bu arabayı fullemedim diye hatırlıyorum. Fullesem eminim çok deli fişek bir şey olur bu. Çık. Heh. Şu ağaçlar da olmasa çok daha hızlı gidebileceğiz ama işte çok kesiyor hızımızı. Evet. 600'e geldik bile. 650'ye. Şurada da ölmeyelim.
Bir bu kadar daha yolumuz kaldı. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan gidiyorum. Sadece arada bir frene basıyorum. Gaza bile basmıyorum tek pedal kontrolü olduğu için. Yani araba çok rahat ya. Bak şimdi burada frene bastım gittim. Acaba ödül olarak ne verecek bitirince bunu? Ya da bitirebileceğiz mi şimdi? O da önemli. Oo, burası sıkıntı. Hadi lan. Takla atma. Atma takla. Tamam, takla atmadık. Bir tane de nitromuz da duruyor. Çık lan buradan da, nitro bastırma bana burada. Hop. Hadi hadi. Galiba çıkamayacak buradan. Bastım nitroyu arkadaşlar. Geçtik yakıtı. Tamamdır, yakıta geri döndük. Nitroyu bastık orada. Arkadaşlar zorlasak çıkardı ama galiba zorluk olarak da yakıt az da gelmişti. Ya şu tek pedal kontrolü burada bitiriyor işte arkadaşlar. Hemen önü kalktığı için araba güçlü olduğundan, hızlı gittiğinden hemen önü kalkıyor. O da sıkıntı yapıyor. Bas. Bas oğlum arabalan ya. Arkadaşlar bununla da geçemedik. Ben videodan sonra geçerim. Bir sezonlar oynayalım bakalım. Hemen bunu alalım. Ha arkadaşlar. Bir de ne yapacağız? Paket açacağız. Evet. Efsanevi parçalar gelsin. Çamur geldi. Tamam. Sokak geldi. Dev kamyon geldi. Güzel. Çakıl geldi. Çakıl. Sokak. Çakıl Pro. Süper güç geldi be. Süper güç çok iyi arkadaşlar. Bir tane daha açalım. Traktör. Sıralı altı. Traktör. Traktör yapma be. Dev kamyon. Dev kamyon. Kış Pro. Süper güç bir tane daha geldi. Ve paramız bitti. 290 kalsın bize arkadaşlar. Hemen yarışma kamyonuyla devam edelim. Bakalım. Arkadaşlar sezonlarda da bayağı ileri gittim yarış arabasıyla. Yani paranın çoğunu buradan kazandım arkadaşlar gittiğimde. Lüks araba almıştık biliyorsunuz önceki videoda. Çok kötü arkadaşlar ya. Hızlı gidiyor. Evet ama üstündeki şey korumuyor. Çarptık mı ölüyoruz. Hem böyle altından da atamıyor yarış arabası gibi. Sadece görünümü güzel ve üstündeki adam bayan para atıyor.
O para atması da zaten adamlar hemen düşüyor. Adamlar düşmese oradan çok iyi olacak ama işte hemen çok kolay düşüyorlar. Bakalım burada rekor kurabileceğiz mi bu arabayla? Hop, yakıtı geçtik. Yakıtı alalım hemen. Hemen aldık yakıtı. Yıl 1'deyiz. Buradan geçelim arkadaşlar karşıya. O <laughs> oyunun bug'ını gördünüz mü arkadaşlar? Lastik altta, araba üstte kaldı. Geçiyorduk ya neredeyse. Ama oyun çok fena bug'a girdi. Bunlar da benim başıma gelir zaten. Buradan hemen yavaşça da karşıya da geçtik. İyi ilerledik. 1000'e kadar geldik. 3'te birine gittik yolun neredeyse. Ve arkadaşlar şu an hiç zorlanma yok. Gördüğünüz gibi çatır çatır geçiyoruz. Bu arabayı bu yüzden çok seviyorum. İşte her yere rahatlıkla çıkabiliyorsun. Yokuşlar seni etki etmiyor. Bakın mesela. Hop fren. Frenleri de çok güzel. Seviyorum bu arabayı arkadaşlar. Siz yarış arabası ve bunu direkt alın. İlk motor, ondan sonra yarış arabası, ondan sonra bu arkadaşlar. Yani şu an denediklerimiz içinde diğerkilerin hepsi boş. Uçak aldık falan ama uçak hiç güzel değil. Havada kalınca bunlar mesela havadaki süre diye bir şey var. Havada kaldıkça aldığımız para artıyor ama uçakta artmıyor mesela arkadaşlar. Yani ben ne anladım uçmaktan o zaman. Zaten hemen benzinimiz bitiyor. Ona benzini, havaya benzin koymalılarmış bence arkadaşlar o uçak olduğunda. Yani hop şuradan da geçtik. 2000'e geldik. 2500. Yıl 2'ye geçtik arkadaşlar gördüğünüz gibi. 1000 metrede bir yıl artıyor herhalde. Video dışı dikkat etmedim ama topu üstümüzden atalım. Şu da geldi. Şunu atamadık üstümüzden. Hayır ya, altımıza girdi. Bu araba da böyle değildi ya. Ne kaldırdın? Bas nitroyu hadi. Nitro bastım arkadaşlar, o da işe yaramadı. Hayır, ölmeyelim burada. Öldük. 2290'da kaldık. Ama ben de birazcık kötü sürmüş olabilirim.
Aha. Şu neonda da bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım. Ben bu neonda çok işe yarayacağını düşünüyorum. Bakın böyle yerlerde hemen tıkır tıkır geçebiliriz. Takla atmazsak. Yani bu araba... Hayır. Hayır. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Üst taraf nasıl korudu. Ama öldük. Evet. Ben buna nitro yerine bunu alacağım. Takla attığımızda kurtulabilme şansımız olsun en azından. Ve ben direkt oyunun ilk başında bastım yanlışlıkla. Hayır ya. Uf, elim çarptı ya. Hayır, hayatta kalalım. Tamam. Güzel. Buradan elim çarpmasa çok iyiydi ya. Hemen bir daha arkadaşlar. Artık elim çarpmasın. Ben bu durumu çok yaşamaya başladım arkadaşlar. Para kasarken de çok iyi takla. Elim çarpıp duruyor. Hop. Tamamdır. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Acelemiz yok. Hop. Arkadaşlar bir dahaki bölümde çok para kasamazsam aşama alırız bir tane. Çok para kasarsam aşamayla şey alırız. Araba. Ama sanmıyorum çok para kasabileceğimi. Çünkü kasacak şey yok artık. Yer çok kalmadı. Görevlerden çok veriyor arkadaşlar. Ama bazen de görevleri çok zor veriyor. Gene bastım yanlışlıkla ama olsun, o birazcık işimize yaramış oldu. Elim hep çarpıyor arkadaşlar. Fren yapacağım yerde ona çarpıyor elim. O da kötü yapıyor ya. Onun yerini değiştirebiliyor muyuz acaba? Sanmıyorum ama. Hayır. Lan kaldık lan. Lan oğlum araba ya. Hop. Tamamdır, geçtik üstüne ve çıktık. Oh. Kalacağız. Bu araba çok ön kaldırmaya başlamış arkadaşlar. Böyle değildi sanki bu araba ya. Önceden böyle değildi. Hayır, takla atma, takla atma. Tamam, atmadık takla. Güzel. Taklasız devam ediyoruz. Çık o ama araba çık ya. Hayır, kafamız arkadaşlar. Ölmemişiz. Tamam, ölmemişiz. Arabanın önü çarptı. Ekran gidermiş gibi oldu. Öldük sandım. Ölmemişiz. Tamam, sorun yok. Dedim bana çarpmadı o. Ama sadece ekranı olmuş. Hayır, çok gittik. Hayır, araya düşmeyelim. Tamamdır, güzel. Arkadaşlar bu arada arabadan arabayı değiştiriyorlar bu neonun yerine. Anlamadım ben de. Ama güzel yapmışlar. Güzel düşünmüşler. Sadece birazcık zor geçmesi. Ama her arabayla oynadığınızda farklı bir harita oynuyorsunuz gibi.
Engelleri farklılaştırıyorlar çoğunlukla. Mesela araba uzunsa uzun arabaya göre, araba kısaysa kısaya göre. Motorla mesela farklı. Ama gördüğüm üzere lüks arabayla bu aynı. Çıkar mısın artık araba? Heh. Lüks arabayla bunun haritası aynı galiba arkadaşlar. Eyvah. Bir tane daha engel var önümüzde ve geçtik. Güzel. Ne yakıt alamadık. Aldık, tamam. Yakıtın çok üstünden geçiyoruz. Araba hızlı ama şey değil. Hızını belki anlayamıyor olabilirsiniz arkadaşlar şu an. Hayır ya. Öldük. Evet. Olsun ama iyi ilerledik yine de. Bir elde nerede atıp bitirelim? Hadi burada atıp bitirelim bir elde. Burada bunu alalım. Burada arkadaşlar ilk harita olmasına rağmen ben yarış arabasıyla geçemedim. Yani 1200'e gelemedim, öyle düşünün. Çünkü çok takla atacak yer var. Bu arabayla gayet rahat geçebileceğimi düşünüyorum. Yani bayağı rahat geçebilirim hatta. Baksanıza şunun lastiklerine, süspansiyonlarına. Çok iyi. Evet. 500'e geldik. Gelmedik. Son 10 metre ve geldik. Arkadaşlar ben anlamadığım bir şekilde ilk harita olmasına rağmen çok zor yapmışlar. Bence ilk haritayı daha kolay bir harita yapabilirlerdi. Otoban gibi. Otoban değil de kutup gibi durun arkadaşlar. Hemen bir taktik değişimi. Süspansiyon çok ön kaldırıyor çünkü ve baskı. Arkadaşlar eğer ki para kasabilirsem bunu video dışında maxlayabilirim bu arabayı. Eğer ki kasabilirsem ama. Mesela burada araba iyi, iyi gidiyorsa kasabilirim. Gitmiyorsa kasamam. Bakalım göreceğiz. Hayır. Burada yapma. Heh, iyi güzel takla. İyi takla attık. Hayır bir daha olmasın. Yani çıkıntılar çok var arkadaşlar bu haritada. O yüzden bütün arabalar neredeyse takla atıyor. Lüks araba da galiba burayı denemedim. Ama sanmıyorum. Lüks araba da çünkü burayı geçemez gibi. Bir buna güveniyorum. Hayır. Güvenlerim boşa çıkmasın. Hop. Arkadaşlar bakın üstü açıldı, gördünüz mü? Hop, çok geçtik ama yakıtı geçelim, bir şey olmaz ondan. Yakıtlar yakın zaten bu haritada. Bakın arkadaşlar üstü açık artık bir yarışma kamyonumuz var. Nasıl son model?
Mesela kafamızı buraya çok hızlı çarpmadığımız bir sürece yavaş hafif çarpmalarda şey yapıyor. O parçası kopup koruyor bizi. Ama hızlı çarpmalarda koruyor mu bilmiyorum. Değiyoruz ama şu an yakıta. Oyun ya. Oyun bozulmuş arkadaşlar. Heh, çıktık. Takla atma. Artık takla attığımızda bizi koruyacak, kurtaracak bir ne nitromuz var. Hop, burada kalmasın. Heh, ne nitromuz var ne de üstü. Arabanın üstü var. Hiçbir şeyimiz yok. O yüzden takla atmamalı. Bine gelmişiz, güzel. Bine gelmişiz. Hoppala. Yarış arabasıyla buralarda bir yerde kalmışımdır ben. Ama arkadaşlar takla atarak. Ya benzinim bitmiştir ya da takla atmışımdır. Yani öyle düşünün. Yoksa o arabanın çıkamayacağı yokuş yok. Çok iddialıyım. O araba her yokuşa çıkar. Çok iyi gidiyor. Hoppala, eyvah. Yakıt çok uzakta ve evet. Hop. Eyvah. Takla da attık. Ne yapacağız? Evet. Burada kalmışız. 1159'da kaldık ya. <clears throat> Bakalım görevler de yenilenmemiş. Tamam arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar olsun. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.